Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Evet, bugün sizler için deste seç şeklinde çok güzel bir açılım yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz 28 Mart'ta Terazi burcunda bir dolunay deneyimleyeceğiz yine sizlerle birlikte. Bakalım bakalım bu muhteşem dolunay öncesinde aklımdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyor, bakalım kafasından neler geçiriyor sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Ama ve lakin deste seç şeklinde yapacağım arkadaşlar. Tabii ki şimdi deste seç severler buna sevinecek, sevmeyenler de birazcık üzülecek ama üzülmeyin. Neden üzülmeyin? Eğer deste seçemiyorsanız bütün destelerin hepsini dinleyebilirsiniz. Bunların içinden size ait olanı, aa bu benim ilişkime daha yakın, bu beni daha güzel anlatıyor ya da benim ilişkimi daha güzel anlatıyor diye düşündüğünüz hangi kısımlar var ise bunları sevgiyle alın, kabul edin arkadaşlar. Bu kadar basit, tamam mı? Anlaştık mı? Ya da yine hepsini dinleyip içinden beğendiğiniz kısımları seçip alabilirsiniz. Hani o deste seç sevmeyenler için konuşuyorum burada. Biliyorsunuz ben elimden geldiği kadar hepinizin isteklerine cevap vermeye çalışıyorum burada. Bu ara deste seç yapmadığımı fark ettim uzun zamandır. Çok da istek alınca hadi dedim deste seç yapalım bunu. Evet, haydi bakalım bakalım birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle arkadaşlar. Öncelikle her zaman olduğu gibi kartlarımı ne yapıyorum? Tabii ki kendi kolektifime niyet alarak karıştırıyorum. Yani YouTube kanalıma ve diğer kanallarıma abone olan takipçilerimi, tabii ki benden danışmanlık alan danışanlarımı, arkadaşlarımı, dostlarımı, güzel yorumlar ve beğeniler bırakan güzel takipçilerimi, izleyicilerimi kolektifime dahil ederek şöyle bir aklımdaki kişi an enerjisiyle benimle ilgili neler düşünüyor sorusuna niyet alarak kartlarımı kesiyorum. Evet, yine her zaman olduğu gibi biliyorsunuz ben deste seçlerde de olsa önce bir bütünden niyet almanızın taraftarıyım. Yani benim tarzım ve tavrım böyle tabii ki.
Şimdi önce bir bütünden niyet alalım. Öncelikle tabii ki kendinizi, daha sonra aklınızda o merak ettiğiniz kişi her kimse onu niyet alıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki illa ilişkiniz olması gerekmiyor. Bir arkadaşınız olabilir, bir tanıdığınız olabilir, bir yakınınız olabilir. Yani sizinle ilgili düşüncesini merak ettiğiniz her kim varsa ona niyet alabilirsiniz. Tabii ki eşiniz, ex eşiniz, ex partneriniz, flörtünüz, şu an ilişkide olduğunuz kişi de olabilir, karmaşık ilişkiniz, yasak ilişkiniz, platoniğiniz. Burada önemli olan her zaman dediğim gibi niyetiniz. Arkadaşlar bu kadar basit, niyet. Her zaman dediğim gibi niyet çok önemli. Evet, haydi bakalım şöyle siz odaklanırken bir hatırlatma daha yapayım. Genele kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları alın. Ayrıca bireysel danışmanlık isterseniz de benden 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan yazabilirsiniz. Ayrıca tabii ki Tarot'un alt kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı ve tabii ki Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla TikTok kanalımı da takip etmeyi unutmuyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ilk deste için kartlarımı seçmeye başlıyorum. Haydi bakalım, birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle şöyle bir ilk deste için kartlarımı seçiyorum. Şöyle, evet. Şimdi şu birinci deste olsun. Şimdi bir ikinci deste yapalım. Bir deste daha yapalım. Bak kendisi birlikte geldi. Demek ki mesaj var bunda arkadaşlar. O yüzden biliyorsunuz ben kartlarım geldiği zaman o mesajdır, ayırmıyorum. Evet, bak kendisine attı. Demek ki alacağız. Evet, bu da bu destenin olsun. Şimdi bir tane daha yapalım bakalım. Şöyle. Evet. Şimdi bir tane daha aldım mı tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle yeterli sanırım. Şimdi şöyle kartlarımızı da koyalım, destelerimizi. Evet. Şimdi burada şöyle bir değişiklik de yapmak istiyorum. Benim Instagram sayfamda günlük zaman zaman yaptığım, aklımdaki kişi karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi kartlarım vardır burada. Şu kartlarımdan da birer kart seçmek istiyorum. Şöyle bir renk olsun en azından. Evet. Şunu şuna, şunu Şöyle ve şunu da. Şimdi bunlar bu destelerin sonucu gibi olsun. Tamam mı? Şimdi biliyorsunuz ben obje koymayı çok seviyorum deste seçlerde. Şöyle bir yeşil uğur böceğim var. Onu birinci desteye koymak istiyorum. Mavi bir uğur böceğim var. Onu da ikinci desteye koymak istiyorum. Şöyle bir de mor uğur böceğim var. Onu da buraya koymak istiyorum. Şöyle yapalım. Evet, çevirelim. Şimdi birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste arkadaşlar. Şimdi burada tekrar şöyle destelere odaklanın bakalım. Yeşil, mavi ve mor desteler. Bir tekrar odaklanın. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Videoyu durdurup daha çok enerjinizi gönderebilirsiniz. Daha çok rezone olabilirsiniz. Şöyle bir seçin bakalım. Hangisi içinizden geliyorsa, hangisi sizi cezbediyorsa, hangisi sizi çekiyorsa. Aklımdaki kişi an enerjisiyle benim hakkımda ne düşünüyor sorusuna cevap arayacağız. Şimdi arkadaşlar ilk destemi alıyorum. Diğer destelerimi şöyle bir kenara koyuyorum. Yeşille başlıyorum arkadaşlar. Sen şöyle bir dur bakalım. Evet. Haydi bakalım, birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle. Arkadaşlar bakalım bakalım aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyormuş? Aa, ne güzel. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Onlu bir zaman önce, yani geçtiğimiz 10 saat, 10 gün, 10 hafta, 10 ay içi ya da onlu bir tarihte sizin aranızda bir yıkım ve bir olumsuzluk yaşanmış. Bu dargınlık olabilir, net keskin bir bitiş olabilir ya da aranıza bir mesafe girmiş olabilir ya da şu an görüşmüyor da olabilirsiniz onlu bir zaman diliminden beri. Bir kere aklınızdaki kişinin hala sizinle güçlü bir bağı var arkadaşlar. Zira aklında ve kalbinde sizi hala unutamadığını, öldüremediğini, bitiremediğini söylüyor burada size benim kartlarım. Hatta en son ayrılık ya da dargınlık ya da kırgınlık sebebiniz bir kişiyle bağlantılı bir tartışma, bir münakaşa ya da bir kıskançlık ya da bir üçüncü kişiyle bağlantılı. Bak burada bir tartışma var. Yani bu üçüncü kişi İlişkinizle bağlantılı bir üçüncü kişi olabilir, aileden birisi olabilir ya da iş çevresinden, arkadaş çevresinden herhangi birisi olabilir. Hatta bu tartışma ve münakaşayı da hala aklınızdaki kişi o kadar böyle öfkeli ki bu konuyla ilgili size karşı, onu da kafasından atamamış ve psikolojisi de çok bozuk. Yani şizofrene bağlamış derecede. Gerçekten takıntılı da bir insan zaten. Özellikle bu münakaşayı kafasından atamıyor. Ama ve lakin buna rağmen de dediğim gibi size hala derin duygularla bağlı. Aklında ve kalbinde öldürüp bitirememiş sizi. Burada aklınızdaki kişi bir şeyi inada bindirmiş. Hani o en son tartışmayı yaşamışsınız ya. Bu tartışmadan sonra sizden bir değişim ya da bir başkalaşım bekliyor. Ya da bunun beklentisi içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ve özellikle de sizinle ilgili güzel dediğim kısım buydu. Belki ilişkiniz daha böyle ileriye boyutlara gitseydi bir aile kurma ya da ciddiyetle ilerleyecek, belki de evliliğe gidecek niyet içerisinde olduğunu söyleyebilirim burada. Ve sizin bir şekilde yine ona adım atmanız, yani geçmişimde vardı, evet geleceğimde de olması gereken ya da olmalı dediği bir kişisiniz siz aklınızdaki kişiye göre. Ayrıca eğer ki aranızda maddiyatla bağlantılı bazı konular geçtiyse, çünkü aklınızdaki kişinin maddi anlamda da manevi endişeleri olduğu gibi maddi endişelerinin de söz konusu olduğunu burada söylüyor bana kartlarım. Bunların da bitmesi taraftarı, yani aranızda da yaşanmışsa böyle bir şey, şu an enerjisiyle aklınızdaki kişi bunu da bitirmek için kafasında düşünceler ya da projeler üretiyor arkadaşlar. Ayrıca evet, size yakın bir zamanda eğer ki sizden bir hamle gelmezse en kötü ben ona bir adım atacağım ama bu tartışma ya da münakaşayla bağlantılı kendini çok haklı hissettiği için bir heyecan duyuyor kendi içinde. Yani ben bu konuda haklıydım, karşı tarafa da yani size de o haklılığını kabul ettirme heyecanıyla belki adım atabilir arkadaşlar. Belki niye burada diyorum? Çünkü inatçı ve takıntılı bir insan olduğu için kendini daha haklı görmesinden kaynaklı. Şimdi bir bakalım bakalım.
Evet, bakar mısınız gelen final kartına? Beni hala sevdiğini hissediyorum diyor aklınızdaki kişi an enerjisiyle. Ne dedim? Zaten o size takıntılı, hala aranızda güçlü bir bağın olduğunu da biliyor ve zaten ki bu kartta bu desteği onaylıyor arkadaşlar. Yani bir nevi sağlamasını yaptı. Beni hala sevdiğini hissediyorum dermiş aklınızdaki kişi. Evet, bakalım bakalım. Şimdi geldik maviye. Şu mavi uğur böceğimizi seçenler için bakalım. Evet, şöyle karıştırmayalım. Şu gelsin şöyle. Heh. Şimdi bakalım mavi desteği seçenler için gelen mesajlar neymiş? Evet, aklımdaki kişi an enerjisiyle benimle ilgili ne düşünüyor dedik değil mi? Şimdi sizde de en son beşli bir zamanda bir ayrılık yaşanmış. Yani geçtiğimiz 5 gün, 5 hafta, 5 ay içi, 5. ay ya da beşli bir tarih aranıza bir mesafe girmiş. Hatta bu mesafenin haricinde belki de bir yol, bir ülke ya da bir şehir ayrılığı söz konusu olmuş. Aklınızdaki kişi sizin gerçekten çok üzülüp gözyaşı döktüğünüzü biliyor onunla ilgili. Aklınızdaki kişinin sıkıntısı ve takıntısı burada, bu destede sizin ona karşı hırs ve kıskançlık dolu davranışlarla ona haksızlık yaptığınız hakkında. Yani bana haksızlık yaptı, bana karşı kıskançlıkla geldi, hırsla geldi, sürekli görüş ayrılığı yaşadık. Yani ben hayır dedim, o evet dedi ya da ben evet dedim, o hayır dedi gibi. Yani hep düşüncelerinizde ve fikirlerinizde ayrılık yaşadığınızdan şikayetçi gibi aklınızdaki kişi. Şimdi bir kere aklınızdaki kişi an enerjisiyle o kadar darlanıp bunalmış ki sizinle ilgili. Çünkü hayatının merkezine sizi koyduğunu ve belki de sizin etrafınızda böyle pervane gibi dönüp durduğunu ama ve lakin bu karşılığı alamadığını sizden düşünüyor. Yalnız yakın bir zamanda sizi böyle bir karşısına alıp ciddi ciddi bir konuşma yapmayı düşünüyor. Hatta bu konuşmayı yapmak için de bir şekilde size bir hamlesi olacak. Yani bu hamle zaten dedim ya, sizin aslında bu kadar hırs, kıskançlık ya da haksızlık yaptığınızı düşünmesine rağmen sizin üzüldüğünüzü biliyor.
Ve gözyaşı döktüğünüz için de belki de kendi içinde size belki bunu itiraf etmeyebilir ama aklınızdaki kişi arkadaşlar pişmanlık yaşıyor. Net, kesinlikle bir pişmanlığı var sizinle bağlantılı ama tabii bunu dile getiremese bile bir şekilde sizinle karşılıklı gelip bir konuşma yapma düşüncesi içerisinde. Ayrıca buradaki kart hem yeni başlangıcı simgeler hem de hamilelik kartıdır, çocuk kartıdır arkadaşlar. Eğer ki bu desteği seçenler içinde işte bir hamilelik olayı yaşanmış olabilir ya da bir çocuk konusu vardır aranızda. O konuyla da ilgili karşılıklı bir konuşma yapma düşüncesi içerisinde aklınızdaki kişi. Ama ve lakin bu destede arkadaşlar aklınızdaki kişinin aslında sizinle ilgili an enerjisindeki en büyük düşüncesi ne biliyor musunuz? Sizinle bağlantılı etrafındaki insanlar ona öyle konuşmalar, öyle davranışlar, öyle tavırlar sergilemiş ki gerçekten çok üzülmüş, sıkılmış, bunalmış, belki strese girmiş, hani kendi adına haksızlığa uğradığını düşünüyor ama aslında sizin de haklı olduğunuz noktaların olduğu düşüncesi içerisinde. Çünkü burada diyor ki ben bıçak sırtı durumlar içerisindeyim. Bir tarafım bir dünya, bir tarafım başka bir dünya. Böyle bir ikilemde kaldım. Ama ben bu insanlardan da özellikle onların o bıt bıtlarından, o beni bunalttıkları konulardan çıkıp bir kutlama, bir başarı, bir zafer kazanmak istiyorum. Yani alın size kapak olsun diyebilmek istiyorum diyor. Ve bakar mısınız zafer kartı, yani bu zaferi de bir şekilde düşüncelerinde size ya sizi ikna etmek ya da size kendi haklılığını ispat etmek gibi söyleyebilirim. Şimdi gelelim bakalım bu destedeki kişiye. Ama bakar mısınız arkadaşlar, bakın gözlerinizin önünde kartlar, yorumlarım nasıl ve son kart ne kadar bağlantılı birbirleriyle. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim diyor. Bakar mısınız? Yani yorumlarla şu tek kartın arasındaki bağlantıyı görün. Bir daha söylemek istiyorum. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim der size bu destedeki aklınızdaki kişi. Şimdi geldik üçüncü desteye. Evet, mor uğur böceğini seçenler için bakalım kartlarım ne dermiş. Şöyle sonuç kartımız bu biliyorsunuz. Şöyle bir yapalım. Güzel enerji gönderelim. Bak şimdi bu destedekiler daha bir farklı geldi. Şimdi hepsi nasıl bak. Evet.
Arkadaşlar şimdi bu desteği seçen arkadaşlar üçlü bir zaman önce ayrılık yaşamışsınız. 3 gün, 3 hafta, 3 ay, 3. ay, ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü ya da bu 3 yılın içi de olabilir. Ama içinde 3 olan bir saat, bir tarih, bir zaman diliminden beri ayrı, dargın, kırgın ya da küssünüz. Ve ilişkinizde hep bir düzensizlik varmış arkadaşlar. Yani bir gelen, bir giden, bir ayrılan, bir barışan, bir türlü böyle dengeyi oturtturamamış ya da adını koyamamış ya da bir türlü o düzene girememiş bir ilişki yaşanmış bu destede. Şimdi arkadaşlar bak, aklınızdaki kişi belki evliliğe gitmeyi bile düşünmüş sizinle. Belki de evliydiniz, boşandınız ya da evliliğe giderken yüzük attınız gibi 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 ya da evli gibi yaşadınız da ayrıldınız. Bak burada çünkü evliliğe giden yol ya da evlilik kartı ters geldi. Ha bu aklınızdaki kişinin belki de sizinle ciddi gerçekten evliliğe giderim ben bu kızla ya da bu erkekle dediği kişiydiniz. Şimdi burada dengeleri tekrar yerine oturtturmak istiyor bir kere aklınızdaki kişi sizinle. Bak anlaşma yoluna gelmek istiyor. Bir şekilde sizinle anlaşabilmek adına ya da orta yolu ya da ortak noktayı bulabilmek adına size doğru bir harekete geçecek. O kadar enteresan ki bu destede bakın İmparator ve İmparatoriçe birlikte geldi. Yani her iki tarafta hem siz hem aklınızdaki kişi, yani o sizin varlığınızdan güç alıyormuş, siz de onun varlığından güç alıyormuşsunuz. Ki bu ayrılık yüzünden ya da bu dargınlık ya da kırgınlık yüzünden her iki tarafta fiziksel ya da psikolojik sağlık problemleri yaşamış. Yani eğer ki siz yaşadıysanız böyle bir şeyler, bilin ki aklınızdaki kişi de fiziksel ve psikolojik sağlık problemleri yaşamış ya da yaşamakta arkadaşlar. Şimdi burada en büyük korkusu aklınızdaki kişinin size hamle yaptığında ya da harekete geçtiğinde, çünkü düşüncelerinde var, an enerjisinde sizinle ilgili bunları düşünüyor. Ben ona diyor bak, dengeleri tekrar sağlamak için, bir anlaşma yoluna gidebilmek için tekrar bir görüşsem, bir şeyler yapsam hayal kırıklığına uğrar mıyım diyor. Ayrıca yine aklınızdaki kişi sizinle ilgili şunu da düşünüyor arkadaşlar.
Sen benim hayatımdayken ben evet belki düzensiz bir ilişki yaşıyorduk ama maddi ama manevi sen benim için bereketliydin, verimliydin. Belki bana yol gösteriyordun, belki işte siz yani aklınızdaki kişiye belki bir yol gösteriyordunuz, belki maddi manevi ona akıl fikir veriyordunuz ya da destek oluyordunuz. Şimdi bu desteklerden mahrum kalmış aklınızdaki kişi. Bu yüzden dolayı da yine hayal kırıklığına uğramaktan korkuyor sizinle ilgili. Yine derken de belki daha önce böyle bir adım attı, siz istemediniz. Ya da siz ondan bir beklenti içerisindeyken siz ona adım attığınızda o size ters tepki verdi. Şimdi ne oldu? İşler tersine döndü. Yani aklınızdaki kişi şu anda tekrar sizin varlığınızla, sizin bereketinizle, sizin verimli ilişkinizle yürümek istiyor ama o dengeyi kurmak istiyor ama bak korkuları var burada. Şu an akıl, şuur, mantık üçgeninde hareket ediyor. Zaaflarıma ve duygularıma yenilip yanlış zamanda yanlış adım atmayayım diyor. Demek ki bu desteği seçenlerin aklınızdaki kişi son derece kuralcı, disiplinli, planlı, programlı hareket eden bir insan. Çünkü duygularına kapılırsa her şeyi allak bullak ederim korkusu yaşıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım final ne dermiş? Ama bakar mısınız arkadaşlar, bu kadar şeye yine ne kadar manidar, ne kadar bağlantılı bir final. Seni çok merak ediyorum diyor an enerjisiyle aklınızdaki kişi. Ve bu kartlarda da ne demiştim? Gerçekten size adım atmak için sizi merak ediyor ama şu anda akıl, şuur, mantık üçgeniyle hareket ediyor dedim değil mi arkadaşlar? Evet. Gelenler böyleydi arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin an enerjisiyle şu terazi burcu dolunayı öncesinde gelen mesajları bunlardı. Ayrıca tabii ki izlediğiniz andan itibaren geçerlidir. Hani ben dolunay öncesi diye niyet aldım ama hiç fark etmez. Yine siz izlediğiniz andan itibaren de o bağlantıyı kurabilirsiniz. Evet, bugün de beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen dostlarıma da hoş geldiniz diyorum. Evet, Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.